Korkunç abi işte, anladın mı? Daha girmeden korkutuyor amına.
Kim diyor onu be? Kemal'im.
Abi.
Eyvah eyvah. Dur, kameralar problem. Bir saniye. Dur be anne sikişmiş oyun.
Tahminimce onu söyleyeyim. Kamera açtığımız zaman oyunun kasacak.
Neden?
Oyun çok yüksek, çok kaliteli. Bende bile zorlandı kamera.
Tamam o zaman. Korkunç mu bu oyun çok?
Deneyelim.
Tamam tek kamera ben açayım o zaman ya, siz açmayın.
Çok korkunç. Çok korkunç.
Deneyelim. Deneyelim.
Kasar oğlum. Şeyde bile kasıyor.
Normalde bile kasıyor, evet.
Normal oyunda kasıyor benim.
Oyun çok korkunç ya.
Oyun çok mu korkunç?
Evet.
Evet.
Nasıl bu kadar korkunç olabilir oğlum bir oyun?
Gerçekten çok. Abi oyunda şöyle bir şey var Umur abi. Bir oyunda korktuğunda ESC basıyorsun ya, oyun duruyor. Bunda durmuyor.
Nasıl ya?
ESC'ye basınca oyun devam ediyor.
Durmasın abi, ne güzel işte.
Oğlum bu oyun bu kadar korkunç mu amına koyayım?
Bu arada oyundan konuşacağız.
Çok korkunç.
Uzaklaştığımızda falan
Abi hayır, oyundan konuşmayalım bak. O beni en çok geren olay.
Oyundan konuşuyor.
O beni en çok geren olay.
Hayır, oyundan.
Allah'ını seviyorsanız oyundan konuşmayalım ya.
Bak ayağa mı kalktın?
Hayır.
Hayır.
oyundan konuşacağız abi.
Ay amınıza sokayım.
Oyundan konuşuyoruz abi.
Oğlum bu oyun niye başlamıyor?
Belki uzun sürüyor abi.
Bekle kral, uzun sürüyor biraz.
Abi sen maça gittin ya şimdi galibiyet olmayan Ümraniye, sen gittin niye kaybediyorsun?
Gel kucağıma gel.
Oğlum manyak mısınız? Benim galibiyet yüzdem çok yüksek.
Hadi.
Ben derbi kaybetmedim lan daha hiç.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi abi? Bu oyunu single oynasan oynayamazsın. Ben oynayamadım.
Bu oyunu single oynasan oynayamaz mısın?
O imkanı yok.
Bir şey söyleyeceğim.
O kadar mı korkunç?
Çoklu bu oyun 40 dakika mı sürüyor?
Aynen. Bir 20-15 dakikada single sürüyor.
Ben bu oyunu
Bir dakika da sürmez bu arada.
ben bu oyunu şimdi single oynayamaz mıyım diyorsunuz siz?
Bence oynayamazsın abi, altına sıçarsın.
Hadi oyna kral, götün yiyorsa oyna o zaman. Götün yiyorsa oyna.
Ekran veriyorum. Kemal sadece beni yönlendir.
Abi şimdi mi oynayacaksın single?
Oha.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kısa sürüyor zaten ya.
Kamera nerede olacak? He? Sesin gelmiyor oğlum.
Alo.
He.
Heh, geldi.
Ha, sol üstte görevler yazıyor. Sol üstte koy abi istiyorsan ya. Önemli değil.
Şöyle ooo tam bu benim tip amına kodumu.
Bir tane aga yap burada.
Şöyle amına koyayım psiko olsun biraz. Dur bakayım.
Çünkü o aganın anası sikilecek abi.
Rahat ol amcık, o adamı ben yönlendiriyorum.
O zaman daha çok.
Oo.
Hi. Ay.
Amcık erkek.
Ben oyunun sesini Umur abiden kısayım da.
Tamam. Oğlum.
Boşluk.
Tamam, oyun başladı zaten. Single.
Yapma, altına sıçarsın oğlum, ciddi misiniz?
Hadi bakalım.
Abi gerçekten korkunç. Bir dakika abi, ESC'ye bassana bir.
Abi
Game Options.
Durmuyor.
Tamam.
Audio.
Evet.
Tam ses fullmüş. Mikrofonu ayarla abi. Şimdiden ayarla onu. Input device var ya aşağıda. Yukarı. İkiden yukarıda yukarıda. Ha o.
Evet.
Sağa doğru ayarlı mikrofonu. Tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Şunları bir tık kısalım amına koyayım ya.
Bas konuş.
Abi onlar önemsiz, onlar önemsiz, önemsiz abi.
Hayır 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 kısmayacağım hayır. Aynen master o hayır hayır 100 yap onu.
ESC, ESC. Hayır hayır.
Onu 100 yap.
Hayır 100 yapalım, 100 yapalım.
100 yap onu sikerim. Heh.
Ha evet, exit. Tamam. Oyun başladı abi zaten. ESC basınca durmuyor bu arada. Devam.
Oğlum çok gerildim amına koyayım ya.
Devam devam.
Işığı da bir tık kısayım bari. İyice korkalım amcına koy be.
Bu arada oyun var ya Outlast 1 hatırlatıyor. Öyle bir oyun.
Kasıyor mu oyun bir tık?
Kasmıyor galiba abi. Yayına bakıyorum da şu an. Yok kasma yok abi.
Grafik düşüreyim biraz.
Yok kasma yok.
Yok mu?
Yok abi kasma.
Tamam.
Oyun gayet iyi yani.
Ne yapacağım?
Dümdüz devam abi. F'ye bas.
Oh. Hıh! Ananı sikeyim. Korktum lan kendi kendime.
Abi arkadaki tahtadan çıkacaksın abi.
Buradan mı?
Aynen.
Evet. Nasıl gidiyor?
Abi arkadaki tahtadan dedi be adam.
Abi.
<laughs> Abi yukarı çıkacaksın şunu.
Namı namında. Ananı sikeyim. Bu adam harbi oyunu oyun.
Aşağıya.
Aynen kral. Ben seni yönlendireceğim rahat ol.
Çok da yönlendirme kendi bulsun.
Evet.
Lan.
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Mal mısın abi?
Ben izlemeyeceğim.
İzle izle çok zevkli.
R'ye basmış salak ha.
Ne oluyor oğlum ya?
<chuckles>
Umur abi hazır mısın? Her şeyin başladığı yer burası.
Adamı germeyin oğlum.
Sus oğlum. Harbiden.
Info da vermeyin.
Geliyor geliyor.
Ananı sikeyim geliyor.
E, Allah.
Hızlı koşma sisteminden bıkıyor, ona dikkat et.
Çağırıyor abi seni, gel diyor, gel diyor.
Ne yapacağım?
Ruhlar halinden Ferruh.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Oğlum, bak sana bir şey diyor. Bir şey yaptı, görüyor musun?
Sesi dinle sesi.
Anladım.
Bebek ağlıyor oğlum.
<chuckles>
Ananı sikeyim.
Dur be.
Abi kapıyı açsana abi.
Bunu mu?
Aynen abi.
Oğlum benim sesimi kısmış, 3'e kadar indirmiş amına koyayım.
Eyvah. Ne yapacağım?
Bak orada düğmeyi çek.
Evet.
Ah!
Bul.
Maybe the most destructive thing you've done to the
<chuckles>
Yok yok, bebek bak ne olacak şimdi.
world. You have to release the past in order to embrace the future. Abandon your birth.
Zaman durdu.
Umur abi senin ananı.
Ne yapayım?
Kral, kapı açıldı yani arkandaki.
This way to the playroom, where you learned joy.
Of. Geçiyorum amına kodum karısı.
Before you could even speak, you had instincts.
Ananın amı.
A primal you.
<laughs>
Those are an animal's instincts.
Hareket ediyorlar oğlum.
Tamam durdur işte abi, bas.
To forget them.
Ay Allah çarpsın tüylerim diken diken.
<laughs> Abi ESC'ye bassana. <laughs>
Ay.
Bak oyun devam ediyor. <laughs>
<chuckles> Ya Hakan bunu söylemek için.
This way to the den, where you learned to be good.
Ananın amı. Ananın amı. Katil burada mı? Ah!
Bassana R'ye ya.
Discord sesi çok azmış abi. O akü.
Ne yapacağım?
Sağ tıka bas.
Aynen. Yukarıda gece görüşün aküsü. Duyuyor musun bizi?
Duyuyorum ya, dur.
Discord sesi çok azmış. Chat'e gitmiyormuş. Evet.
Dur ya.
Abi bir oyunu durdur ya.
Hay oda karanlık ananın amcığı.
Ananı sikeyim. Ay.
Kral bir de C'ye bas. Ayağa kalk.
Oğlum nereden geliyor bu sesler?
You learn discipline. Carrots and sticks.
Of.
Rewards and punishments. A disciplined child is grateful for both.
Gece görüşün kapağı.
Lan ananı sikeyim, benim gölgemmiş.
Sen kulaklığın sesini mi kıstın? Senin ben.
Ya salak mısın sen be?
Aç abi kulaklığın yanından o zaman sesi.
Ah. Hı.
Biri geçti biraz önce, gördün değil mi?
Evet gördüm.
Şimdi yarraydın abi.
Ya dur, gerilimi amanı sikerim seninle.
<laughs> Abi sakın arkana bakma.
Hı!
<laughs> Ya abi.
Yapma ben ya. Burada bir şey yok abi. Kork bana gerek.
Bak ananızı sikerim sizin, tamam mı? Bana şey yapıp yapıp durmayın orospu çocukları.
Abi basma basma. ESC basma. ESC basma, oyun devam ediyor.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Abi hızlı hareket et artık.
Dedem gibi Allah çarpsın ya.
Yarrağı yedi, yarrağı yedi geldi. Aha geldi. Bir şey değil mi? Bilmiyordum, çok korktum. Bilmiyordum, çok korktum. Bilmiyordum. Oha. Oyunu ben biliyormuşum lan.
Kit lazım diyor.
Git bul abi.
Bulacağız bulacağız.
Heh.
Of kafayı yedim.
Korkmadın mı lan abi?
Korktum, görmedim kameradan.
Sağ tık.
Orospunun oğluna bak ya.
Ben de korktum kanka, öyle gelme amına.
Lan gelip gelip durum. Çıkayım mı bu odadan?
Çık bence.
Abi mouse. Bir yerden.
<laughs>
Kemal.
Lan.
Oyunu bilmiyorum ama tahmin ettim amına koyayım.
Abla kurtar abla.
Of.
Bak bak ablanın bak yöne bak abi.
Şoparım aylık aboneliğin kutlu olsun. Şopardan Tay diye aylık abonelik. Takıyorum bunu.
Bak abi koş diyor sana. Burada ışık var bu arada.
Nereye?
Işık var bu arada burada.
Yaklaştı.
Arkanda oda var.
Huh! Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada? Ananızı sikeyim hepinizin be. Elma. Hayır!
<laughs> Yes, this, this, poor me.
Çekil.
I wish I could help, but from the size of this thing up my tuchus, I don't think we're alone.
Vur şuna be.
<laughs> But that's nothing compared to what you're gonna get. The doctor's gotta grind out all those secrets and rotten bits so they can put in something better!
<laughs> Ananı sikeyim. Eyvah. Yanlış yerde miyim?
Bak abi bir tane ölü adam var bak orada ölü adam. Yerde yatıyor.
Bu mu?
Yerde yerde.
Evet.
Ha, bak yanında bir şey var. Güzel var.
Hı!
<laughs> Ya Kemal götünü sikeyim seni.
<laughs> Ne oldu? Yanlış yerde değilsin bu arada.
Kapat ananın amcığına koyayım. Kapat.
<laughs>
Ne geri bakıyorsunuz siz be? Ne geri bakarsınız siz?
Bir şey mi gelecek acaba oradan?
Oh. Blocked diyor, amına sokayım.
Acaba yine o odaya mı gireceğim?
Bence de öyledir.
Diğer odaya mı?
Abi çıktığın yere gir bakayım.
Oğlum yayın bende OBS'te çok kasıyor gibi gözüküyor.
Ben gideceğim abi.
Böyle sizde kötü mü?
Evet abi, oyun yakalama mı veriyorsun ekran mı?
Oyun yakalama. Niye böyle? Dur bakayım. Eyvah amına kodumun oyunu devam da ediyor. 10 FPS ya oyun. Dur bakayım.
Aha.
Kürşat ayarları ne yapayım?
Abi oyunu ilk önce full ekran alsana bir. Tam ekrana.
Aynen. Aha. Şimdi bakalım.
Aynı galiba.
Bakıyorum ama.
Low'a çek abi oyunu istiyorsan.
Aynen. FPS nerede abi FPS? Ha.
Ne bileyim amına.
Aşağı insene abi. Aşağı in, aşağı in. Aşağı in, aşağı in.
Bir de motion blur'ı da kapatabilirsin.
Nere?
Bak o da kasıyor gibi gösteriyor olabilir. Tamam.
Hı.
Bekle abi yayından bakalım.
Burada anahtar mı arayacağım Kemal?
Aynen abi karşıya geçeceksin.
Lan.
Eğilerek abi.
Zaten batarya yok. Ananı sikeceğim. Aa batarya dedim.
Aha.
Batarya. Hop. Eyvah burası karanlık. Ay abi çok gergin ya. Ne oluyor oğlum? Ne ötüyor amına koyayım?
Kükü. Mikrofonu kapasana.
Niye?
Odaya geleceğim.
Bitti.
You must have been in love at some time in your
İndir ananı sikeyim be, indir hadi be.
even if nobody loved you back. Love makes you weak.
Bu ne yapıyor oğlum?
Let it go.
Bu ne? Senin ananı sikerim lan. Senin ananı sikerim lan.
Abi kaç abi kaç abi kaç.
Eyvah! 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 Kaçıl be! Kaçıl be!
Az kaldı bu arada.
Of.
Dayanabilirsin abi.
Of. Bu ne ananı sikeyim? Her yer kol bacak kan amına koyayım.
2 dakika gittim korktun mu amına koyayım?
Sike sike buradan gideceğiz amına koyayım. Eyvah. Eyvah.
Ha, şimdi sen nane yemedin mi?
Willful and naughty. Look at this baby. Look what happens when baby listens to the voices on the
Şimdi sen bittin abi.
Açıl bu ananı sikeyim.
radio and doesn't listen to mother.
Annem mi o benim? Kim o benim amına kodum?
Abi izle bakayım ne yapıyor.
When babies are bad, mother gets disappointed.
La izle izle ne yapıyor bakalım.
Yakın git, yakın yakın git, yakın.
Yakın çekim al, yakın çekim abi.
Eyvah. Eyvah bana gelecek.
Abi git abi ya.
Saklansam mı şurada?
Gelmeyecek, gelmeyecek. Hayır git abi izle.
Sus bu orospu çocuğu.
Bak şu arkandaki yer var ya, oraya girince oyun bitiyor.
Nasıl gireyim amına kodumunu? Eyvah anamı doğradı anamı. Please wait.
You see what happens when children try to grow up before their time.
Eyvahlar olsun.
Sıra sende bence Umur abi.
He?
Aha.
Sıra sende, sıra sende.
Açıl bu ananı sikeyim ben. Destroy the public records ne diyor?
Diyor ki kayıtları yok et diyor.
Atayım kendim kurtulayım amına kodumu. Ne yapacağım?
Kayıtları yok et diyor.
Ne kaydı oğlum?
Evde çekilen kamera kayıtlarını.
Nasıl yok edeceğim amına koyayım?
Bak bak, oyunda bir şey çıktı gördün mü bak yuvarlak.
Evet.
Sağda abi.
Ah, oraya git.
Nerede oğlum o amına kodumunu?
<laughs>
Saklanıyorum. He?
Yok yok devam.
Abi
Ne oldu?
Abi önünde kapı var görmüyor musun?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
sen Raşit abiye niye inanıyorsun ki?
Geldi. Ananı sikerim lan senin.
<laughs> Kaç kaç abi kaç.
Bırak.
Kapıdan gir.
Bırak orospu çocuğu, bıraksana ananı sikeceğim ya şimdi senin kalkarsam.
Kapıdan kaç.
Hangi kapı?
Arkandaki. Aa,
Puh, orospunun oğlu bırak beni.
oradan. Kapıyı kapa hemen. Kapıyı kapa.
Job, work, your purpose.
Oh.
It's who the world thinks you are.
Oh.
O geliyor bu arada geliyor.
This box contains your collected public records. Destroy it.
Kapat şu kaydı, ananı sikeceğim şimdi.
Free yourself.
Bunu gidip o makineye at diyor yani, yok et diyor.
Buradan mı?
Yok.
Aynen.
Ay ananın.
Bu elindeyken koşamıyorsun bu arada.
Ananın amcına koyamıyorum aynı zamanda da.
Abi arkanda sakin ol.
Huh! Ananı sikeyim.
<laughs> Ya yapma şunu.
Eyvah! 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 Hadi hadi!
At onu at onu.
Hayır! Hayır kaldır! Vur şuna bak, ananı sikeyim be. Öldür şunu be.
Abi.
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Kemal?
Al git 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 bakalım kapıdan. Ben hiç ölmediğim için bilmiyorum.
Öldün mü?
Evet.
Öldüm.
Onun amcına koyayım.
Kapıya gir abi. Çık. Ne yapacak Kemal şimdi?
Buradan gidecek ya bak yuvarlığa gidecek.
Soldan abi.
Tam doğru gidiyor.
Doğru gidiyorsun, sola döneceksin. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi.
Lan nasıl kaçacağım?
Kaç abi kaç. Kafayı yedin şu an sen. Sen şu an kafayı yedin. Kaç.
Ah! Ay annenizi sikeyim. Bırak beni be. Bırak beni be.
Kaç lan abi.
Kadının elindeki şeyi alacaksın bak dönüp. Abi kaç.
Kadın elindeki şeyi alsana. Kadın elindeki şeyi
Abi alsana.
Abi kadının elindeki şeyi.
alsana.
Bas onu kendine, bas onu kendine.
Of.
Abi yeni işarete git, yeni işarete.
Ay işaretinin amcına koyayım.
Ay Umur abi beni tilt etti ya. Kadın önünden geçiyor.
Harbiden.
Ya şuraya basma sikeceğim artık.
On your deathbed, what guilt and shame will haunt you?
Al kaç al kaç al kaç al kaç.
This box contains a careful investigation of your private life.
Of.
The things you
Kaç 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 al kaç al kaç.
Dur.
thought were secret. Destroy it. Free yourself.
Umur abi yarrağı yiyecekmiş gibi geliyor şimdi.
Koşamıyoruz ki.
Ses çıkarmasan amına koyayım ya.
Ay koşamıyor orospunun oğlu.
Bence bence bizi ısıracaklar abi.
Abi arkanda mı?
Bence de bizi götten ananın amında.
<laughs>
Ayda.
Naman namından.
Amanı gördüm şimdi.
Koş lütfen koş. Allah'ım ya Rabbim koş be Allah'ım koş be Allah'ım. Ay yorulacağının anasını sikeyim.
At kaç hemen. At kaç abi. Arkanda arkanda arkanda.
Bence geliyor bu arada.
Koş be anası sikişmiş koş. Koş be orospunun oğlu.
Sağına dikkat et. Sağından çıkabilir. Sağından çıkabilir.
Açıl. Ayda.
Hayda.
Doğru mu?
Oraya gireceksin.
Gitsin oraya, git git.
Oraya gireceksin.
Gir abi, gir gir gir, oradan gir, hayır.
Nereden anasını amından?
You think you're too good for mother?
Bas hemen, bas hemen.
Bas.
Ya Allah belanı.
Get in here!
Kapsüle gir, kapsüle gir, kapsüle gir.
Don't leave home. This is your heart.
Uçur beni ya.
Git gönder beni ananı sikeyim artık bir yerlere.
Doesn't that feel better? All reamed out, cleared, and ready.
Ekrana bak, ekrana bak, ekrana bak.
Everything perfectly under control, kept tidy for somebody with just your dysfunctions.
Ekrana bakman lazım.
We're returning you to the sleep room now. A place you can reflect on what you've learned.
Oyunu anlatıyor.
This is exciting. What a gift.
Hay Allah bela.
Evet.
Ne yap dedi?
Gir sağdakilere gir.
Yapma be.
Aha şimdi yarrağı yedin.
Oğlum bitmiyor mu bu anasını siktim, hani bitmişti.
Amı gördün abi şimdi.
Abi araba nerede?
Ananın amında.
Namın amında.
Hadi bit gözünü seveyim, bit oyun ya. Ay bitmiyor.
Abi.
Ananı satayım. Bura var ya.
Aha. Aha. Yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş. C'ye basarak
Abi.
Abi sakin ol.
git hatta.
Eğilerek gideceksin anne.
Ya.
Gelecek yine adam.
Abi bir şey yok, devam et ya. Oğlum ya, şey yapmayın adam amına koyayım siz de.
<laughs>
Normal git abi.
Ya normal gidelim biraz.
Abi burada taşak geçtik ya.
Ananızı sikeyim sizin ya.
<laughs> Ama şimdi yarrağı yedin.
Aynen öyle.
Arkana bakma. Arkana bakma, dur. Dur yavaş. Sakin ol.
Please, explore the sleep room.
İlerle abi, koş abi, koş abi, koş.
This is your neighborhood.
Bitti.
Oh gel be kardeşim buraya, gel be kardeşim buraya, sikeyim ananı.
I will be with you to offer guidance and advice.
Bas bas bas.
Abi bilek güreş yap bakayım onunla.